Çırpılıp taşan ovaya çıkınca, eğlen şan ovada kalacağım kızım. Urun urun taş altından bakınca, can telef ediyor Güleceğim kızım. Urun urun kaş altından bakınca, can telef ediyor Güleceğim kızım. Seni seven aşık neylesin malı, yumdukça gözünden döker mercanı. Seni seven aşık neylesin malı, yumdukça gözünden döker mercanı. Burnu fındık, ağzı gayfe fincanı, şeker mi şerbet mi balacem kızı. Burnu fındık, ağzı gayfe fincanı, şeker mi şerbet mi balacem kızı, güleceğim kızı.
Sazına sözüne sağlık.
Ben teşekkür ederim. Bu türkü buradan Uganda'dan, Kampala'dan Ceren'e gitsin. Buradan onu da anmış ve bu anıyı, bu güzel anıyı buraya bırakmış olalım. Umarım sen güzel bir üniversite, böyle gönlüne göre bir bölüm, bir üniversite, bir şehir kazandığın zaman bir daha haberleşmek istiyorum seninle. Bir de onu kutlamak için çalıp söyleyelim o zaman.
Eyvallah.
Çok güzel oldu.
Kardeşim benim. Çok çok teşekkür ediyorum.
Eyvallah abi, sağ ol.
Sazına sözüne sağlık.
Sağ ol.